Oğlum ne zaman kalkıyoruz?
Oğlum birazdan kalkarız lan. Şimdi kalkarsak kıllanacaklar.
Aslı'yla konuştun mu?
Konuştum da gıcık gıcık konuşuyor.
Tamam. Yarım saate kalkıyoruz. Gece yarısını biraz geç orada oluyoruz.
Lan tırtıl. Oğlum bu iş bize kasacak diye korkuyorum ha.
Oğlum çağırma şu kötü enerjiyi.
Enerji. Kadın dergisi mi okuyorsun lan sen?
Hiç.
Ne?
Bir şey konuşmuyoruz.
Sordum mu? Ateş, buz kovasını versene ya.
Oğlum sen kıllandırma servisi misin lan? Kıllanmayan kızı kıllandırıyorsun ha?
Yürü hadi yürü.
Sana bir şey olsa biz
Kırılsın ellerim, neye yarıyor? Gençliğim gidiyor, tutamıyorum. Tanrım bana vermiş yorgun ayaklar. Bahtımın peşinden koşamıyorum. Ne zaman bitecek Tanrım bu azap? Yarını olmayan günlere kaldım. Dünyamı ben yıktım kendi elimle. Aşkıma bir yuva kuramıyorum. Ne zaman bitecek Tanrım bu azap? Yarını olmayan günlere kaldım. Dünyamı ben yıktım kendi elimle. Aşkıma bir yuva kuramıyorum.
Ne zaman bitecek Tanrım bu azap? Yarını olmayan günlere kaldım. Dünyamı ben yıktım kendi elimle. Aşkıma bir yuva kuramıyorum. Ben bakarım.
Ulan kadına şarkı söylet ortada.
Düzgün konuş lan. Gidelim hadi. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.